Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P X X K oynuyoruz. Bunu ben oynamayacağım. Kardeşim oynayacak. Al abim.
Evet arkadaşlar, bugün yeni evimize bakalım mı?
Hayır, o bizim evimiz değil arkadaşlar. Sen, sen sadece evleri tanıt, tamam mı?
Arkadaşlar bu onun evi şu an. Bizim evimizi de göstereceğim. Bizim evimiz.
Arkadaşlar bu ara kardeşim şey yapıyor ya. Video çekmeyi bilmediği için böyle ekranı böyle oynatamıyor. Aslında ben çok iyi oynatırım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün evlerin içine bakacağız.
Yani ben ona yardımcı olacağım.
Evet arkadaşlar, abim yardımcı olacak. Kanalımıza abone olun ve like atın.
Oo, bu ev biraz güzelmiş. Parti evine benziyor. Bir bakabilir miyim abim?
Yok.
İyi, tamam.
Arkadaşlar yatakları da çıkılıyor, bunlar da çıkılabiliyor. Bakın.
Oo, oo.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Oo, bunlar var.
Gördünüz mü arkadaşlar? Atlanılıyor bir de.
Trambolin de var.
Evet arkadaşlar, zıplayabiliyoruz bunun üstünde. Hoppa diye de atlıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu oyunun adını ben ee, yoruma, yani açıklama kısmına yazacağım bu oyunun ismini. Siz de yüklemek isterseniz yükleyin. İlk olarak kardeşim oynasın, ben de size oyunu anlatayım. Şimdi ilk olarak oyuna giriyorsunuz. İlk olarak şey yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Kıra, kıyafetini belirliyorsunuz. Kız ve erkek var. İsterseniz kızı, kız olan kıyafet giydirin ya da erkek. Ee, kız mı erkek mi kıyafetini giydirdikten sonra o play diyorsunuz. Play'den sonra adınızı koyuyorsunuz ama şöyle oluyor. Ee, mesela benim kardeşimin adı Büşra. Busra, Büşra ama Büşra gerçek adı ama oyunda kabul etmiyor. Busra oluyor. Yani sizde böyle sıkıntı çıkarsa siz de adınızın başlangıç adını değiştirin.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra da o play basıyorsunuz tekrardan. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar. Play. Konuşarak oynayacağım arkadaşlar. Bugün biz evlerin içine bakıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar.
Abi bir verebilir misin? Evet arkadaşlar, video kaç dakika olmuş diye bakacağım. üç dakika olmuş. Tamam, al abim.
Evet arkadaşlar. Evin içine bakalım bir. Ne güzelmiş. Değil mi arkadaşlar?
Evet abim. Şimdi sıkılmış, sıkılabilirler. Onun için sen de şey yap ya. Hep buraları gezdirdin artık. Çık bu evden. Oyunu, oyunu, oyunu tanıt.
Tamam.
Yani, yani oyundaki yerleri tanıt. Mesela arkadaşlar, bu burası mahalle. Burada herkesin evleri var. Mesela biz de kendi evimizi gösterelim size. Hemen nerede? Evimizi bulamadınız mı? Bakın şöyle bir ok işareti çıkıyor. O onun üzerine gidiyorsunuz ve burası da bizim evimiz.
Evet arkadaşlar.
İçine girdik.
Evimizin
İşte bakın arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha şey olmadı. Ee, tamirat da ben hemen şuraya iki tane bir yatak, bir tane yatak koyayım.
artık benimki taşın yatağı.
Arkadaşlar aslında burada şey vardı, e, yataklar vardı ama çıkmış. Yani oyunu silince gitmiş galiba ama biz geri koyalım. Paramızı iki bin lira yapıp e, bana da şu arabalı yatağı alacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet. Evi de tanıtayım size. Burası yatak. Burası yatak. Burası lavabo. Burası televizyon. Uzaylılara binere. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Burası da mutfak. Çok kötü mutfak.
Burası da mutfak.
Evet abim. Sen şimdi dışarı çık.
Yiyecek de alabiliyoruz dolaptan.
Abim tamam.
Yenileyebiliyoruz.
Sen şimdi eve çık. Evden çık.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Abim bir verebilir misin?
Bugün arkadaşlar bugün biz ne yapacağımızı biliyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar. Abim diyor ki videoyu bitireceğim.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.